Merhaba arkadaşlar. Garmin Striker 5 cv Plus ile ilgili ne kullanıyorsun, nerede kullanıyorsun diye bazı sorular geliyordu. Bunlarla ilgili bir video çekmek istiyorum ama genelde güneşi kontrol edemediğimiz tekne çekimlerinde, ekran görüntülerinde problem olabiliyor. Sanırım bu videoda da olacak. Yansımalar yapacak ama mümkün olduğu kadar aza indirmeye çalıştım. Şimdi şu an itibariyle 95 metrelerdeyiz. 94-95 metre arası. Şöyle bir ekranımız var. Ne kadar görebiliyorsunuz? Evet, görünebiliyor aslında. Ayarlardan bahsedeceğiz. Ne ayarlar yapıyoruz, ne yapıyoruz? Önce ana menüye dönelim. Burada bildiğiniz gibi bir geleneksel seçeneğimiz var. Clear View, Flasher, harita geleneksel Clear View, Quick Draw, geleneksel Clear View, bölünmüş frekans ve Combo 5. Bunları kendiniz istediğiniz ihtiyaçlarınıza göre yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar ve gelelim biraz ayarlara. Genelde ben harita takibi yaparken bu ekranı kullanıyorum. Yani hem dibi tarıyorum. Gördüğünüz gibi 82'den 92 kadar dipteki 10 metrelik bir alan, hem de sıfırdan yani yüzeyden dibe kadar bir alan. Ağ kapsamım açık, Edge açık. Bunların ne olduğunu anlatacağım şimdi ve bu tarafta da zaten haritamız görünüyor, rotamız, izlerimiz görünüyor. Şimdi geliyoruz. Klasik sonar menüsü, buradan başlayalım. Menzili otomatik olarak ayarlıyoruz ki dipteki tarama noktamızı cihaz kendisi belirleyebilsin. Kazanım otomatik yüksek, otomatik orta, ikisi de olabilir. Suyun durumuna göre bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ne kadar yüksek kazanım yaparsanız tabii ki o kadar yüksek şey elde ediyorsunuz. Yani görüntü elde ediyorsunuz ama bir sürü gürültü adı verdiğimiz parazitler de bundan etkileniyor. Otomatik orta olmasını öneriyorum ama genelde kazanım ayarlarım benim otomatik orta. Buradan devam edelim hadi. Frekansımızı değiştirebiliyoruz. Bildiğiniz üzere gt20 ayna var üzerinde. Bu ayna 77 kHz ve 200 kHz'lik iki farklı chirp sinyali gönderiyor. Bu ben chirp kullanıyorum. Klasik geleneksel ayna diyelim. Bu aynanın frekanslarını, yani aşağıdaki 77 ve 200. Bunu meraya gittiğinizde kendi ihtiyacınıza göre değiştirmekten çekinmeyin zaten. Yakınlaştır menüsünde yakınlaştırma yok bende ama yakınlaştırmayı kullanmıyorum. Alt kilidi de kullanmıyorum.
Bu alt kilit sürekli sonarı altta duruyor ama ben avlandığım bölgede işte yazılı orkinos olsun, başka pelajik balıklar olsun, onları da yakalayabilmek için alt kilidi kullanmıyorum. Bölünmüş yakınlaştırma kullanıyorum. Dediğim gibi biraz önce ana menüde gördünüz, pardon geleneksel ekranda gördünüz. Bu bölünmüş yakınlaştırma benim otomatik ekranından, yani bu ekrandan belirlediğim okuma alanını, yani dipteki tarayacağım alanı iki farklı ekran olarak görmemi sağlıyor. Yakınlaştıra bastıkça dibe daha çok iniyorum. Uzaklaştır dediğimde daha uzaklaştır diyorum. Dipten uzaklaştırıyoruz. Manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunlar tabii ki kişisel ayarlar. Yani sizin sonarı kullanırken, bunu kullanırken ne beklediğinizle alakalı, hedef balıklarınızla alakalı. Bizim şu andaki avımızda kuzu var. Dipte biraz sonra Edge ekranından anlatacağım ama şimdiden söyleyeyim. Oraya geldiğimizde aklınıza kalmış olur. Kırmızı olarak gördüğünüz bölgeler kumluk bölge. Beyaz olarak görmüş olduğunuz bölge ise taşlık bölge. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Ben dip yapıma baktığımda, bu sıfırdan merkeze kadar baktığımda kırmızı bir bölge var. Bu kırmızı bölge kumluk. Onun üzerinde taşlık bir bölge var. Buradan yakınlaştırmadan baktığımda ise yosun kaplı olduğunu görüyorum. Kumluğun üzerinde yosunlar var diyorum ya da eriştelikler var diyorum. Bunun bu şekilde yorumluyorum. Kaydırma hızı ne olmalı? Kaydırma hızı gördüğünüz gibi ultra scroll, hızlı, orta, yavaş ve otomatik var. Şimdi yine av türünüze göre değişmesi gerekiyor bu kaydırma hızının. Ultra Scroll bu Garmin'in bu modelleri, Strike modelleri için tasarlanmış. Aynalarımızla uyumlu olan bir model ama çok hızlı gösteriyor. Yani ultra hızlı gösteriyor. Bu benim çok tercihim değil. Çünkü teknemin hızıyla ben bunun bana ekranın görüntüsünün yansımasını istiyorum. Yani teknem atıyorum 1 mil süratle gidiyorsa ben çok hızlı kayan bir görüntü yakalamak istemiyorum. Bunun yerine beklediğim şey otomatik hızlı. Dolayısıyla benim ayarım, kaydırma hızım otomatik. Görünme ekranında ben renk düzeni olarak klasik maviyi seçtim. Çünkü kontrast biraz daha iyi ve balık nerede, hangi balık, ne yaptığımı ya da dip yapısı nasıl, bunları daha iyi ayırt edebiliyorum. Bu da son derece kişisel bir ayar ama Çevremdeki bu aleti kullanan hemen hemen herkes de klasik mavide. Hepsini de denedim aslına bakarsanız daha önce. En iyisi bu. Hatch bizim için dip yapısını gösteriyor. İşte biraz önce bahsettiğim o beyaz alan taşlık dedim. İşte kırmızı alan kumluk dedim. O taşlık yapıyı ne kadar derinde olduğunu gösteriyor. Ağ kapsamı aslında bir flaşör mantığıyla çalışıyor. Şöyle gelelim, ağ kapsamına bakalım. Şuradaki sinyal gönderim yerleri. Şimdi bakın dibe sinyal geliyor, tekrar yukarı çıkıyor. Zaten sonar bu şekilde çalışıyor. Sinyal geliyor, sinyal gidiyor. Bu sinyal hikayesinde ağ kapsamı açık olursa bize iki konu hakkında bilgi veriyor. Birincisi bizim sonarımızdan çıkan sinyalin koniğinin çapını veriyor bize. 77 metre. Yani ben şu an 77 kilohertz'e 77-78 metre civarında bir alanı bilgisini alıyorum buraya, görüntüsünü alıyorum. Dolayısıyla balık bayanında ne kadar yakında, ne kadar uzakta bunu kestirebiliyorum. Yani taradığım alanın genişliğini görebiliyorum. Bununla beraber bu çapın bize verdiği bilgiyle beraber daha önemli de bir şey var aslında. Şu an altımızdan balık geçmiyor ama balık geçtiğinde bakın burada bir flash yandı. Demek ki ne bu? 83, 84, 85 metrelerde bir balık geçiyor. Flash'ın yandığı yerlerde, sinyal verdiği yerlerde balıkları takip etmenizi sağlıyor yani. Pelajik balıklar özellikle, yani suyun yüzeyinde yukarı kısımlarında beslenen balıkları buradan yakalamamız son derece kolaylaştırıyor işimizi. Aynı şekilde bölünmüş ekranda sıfırdan su dibine kadar olan bütün bölümde de ağ kapsamı açık. Ve burada da flash yandığı zaman aynı bilgiyi elde edebiliyoruz. Yani balık geçtiği zaman bize geçtiği noktada bir çizgi yakıyor. Bu çizgi bizim işte oltamızı nereye kadar indirip nereye kadar kaldıracağımızı gösterebiliyor sevgili arkadaşlar. Tekrar sonar menüsüne gelelim. Görülmede balık simgeleri kaldı. Balık simgelerini profesyonelliğe bağlı olarak kullanmamızı öneriyorlar. Yani şu en temel balık simgesi. Sonra işte alttan yukarı gidiyor. Bu, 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 bu. Hepsinde farklı bir özellik var. Mesela şunu açtık. Altımızdan balık geçerse bu açtığımız balık simgesi orada beliriyor. Bazılarında tek balık yazıyor. Bazılarında bir sürü halinde geçtiğini gösteriyor. Bazı durumlarda balık simgelerinde daha doğrusu arkadaki yayları da görebiliyorsunuz. Biz balık geçerken yay olarak anlıyoruz biz balığın olduğunu ve yayla beraber balık simgesi de geliyor. Şu an bulunduğumuz derinlikte hiçbir şey yok tabii ki, yani balık olmadığı için.
Size bu görüntüyü gösteremeyeceğim ama ava daha yeni başladık. Biraz sonra balık yazdırmaya başlayınca bunu görebileceğiz. Gördüğünüz gibi yani çok mükemmel bir sonar mı? Değil tabii ki ama bizim pek çok şeyimizi, ihtiyacımızı karşılıyor. Ben kapalı kullanıyorum. Balık simgelerini, yani yayın nasıl yazdığını görürseniz, artık fark ederseniz, anlarsanız, yayın nasıl yazdığını anlarsanız, kavrarsanız yayın nasıl yazdığını, bu konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu kapalı olur. Bu balık simgeleri kaydırma hızıyla da alakalı. Çünkü mesela siz çok ultra scroll'u aldınız. Bakın şimdi biraz önceki kaydırma hızıyla karşılaştıracağım bunu. Ben sabit duruyorum şu an. Haswing çakılı. Haswing ama altımdan suyun akışına bakın. Aslında su akmıyor. Hiçbir şey akmıyor. Ben sabit duruyorum. Sinyal gönderiyor. Aynı sinyal tekrar tekrar geldikçe bu görüntülerde tekrar edecek. Bunu da söyleyeyim. Yani şu görüntü biraz sonra tekrar gelecek. Aynı görüntü biraz sonra tekrar gelecek. Çok hızlı hareket etmesi benim için tercih değil. Bu nedenle kaydırma hızını otomatik yapıyorum. Yani benim teknemin hızı ne kadarsa altındaki geçen cisimlerin hızı da ona bağlı olarak otomatik olarak değişsin diyoruz. Balık simgelerini yazarsanız böyle fırt diye geçecek. Mesela ince uzun kocaman bir yay olacak bu. Bu sizin hızınızla da çok alakalı. Yani kocaman bir balık olmayabilir o. Sizinle aynı yönde ilerliyor olabilir mesela. Bu da aklınızı karıştırabilir. Çok büyük bir balık olmayabilir ama aynı yönde gidiyorsanız uzun bir yay yazacaktır. İşte çok hızlı gidiyorsanız çok belki de hedeflediğiniz balığı kaçırmanıza sebep olacaktır. Bu nedenle balık simgelerini kapatıp ay okumayı, yani yayları okumayı yakalamak gerekiyor. Gürültü kaldırmada girişim benim yüksek kullanıyorum. TVG yüksek kullanıyorum ve yüzey gürültüsü kullanmıyorum, göstermiyorum. Bazı avlarda ama yüzey gürültüsü gerekiyor. Özellikle işte nasıl söyleyeyim, daha yukarıda avlanan balıkları hedeflediğimizde yüzey görüntüsü bizim için önemli olabiliyor. Bunu da öğrenmenin tek yolu açıp kapamak. Yani bu cihazla oynamak. En kötü ihtimalle varsayılan ayarları geri yükle dersiniz ve her şey sıfırlanır. Her şeyi istediğiniz gibi yeniden kurabilirsiniz. Garmin'de bu takviye sayısı dediğimiz olay yukarıdaki şu ekranda gördüğümüz şeyler aslında. Bir tane daha çıkayım.
İşte pusula görünecek, o görünecek. Seçtiğiniz menüye göre özel bir şey yapılandırabiliyorsunuz. Bu takviye sayısında ben hepsini göster diyorum. Çünkü pusula benim için önemli. Gittiğim yönü ya da rotadan ne kadar saptığımı pusulaya bakarak buluyorum. Hız göstergesi, voltaj zaten hayati derecede önemli. Saati görüyorum, su sıcaklığını görüyorum. Takviye sayısı bu. Başka söylemediğimiz bir şey var mı burada? Bir geri gelelim. Kombinasyonu yapılandır menüsü. Benim o işte harita ve bölünmüş derinlik göstergeli ekranımın ayarlandığı yer. Burada da aynı şeyler var. Buradan çıkabiliriz. Bakın burada bir balık var artık. Görebiliyorsunuz. Hadi bakalım atalım, belki bir şey gelir. Tabii bu bir çöp de olabilir. Bakın iki farklı ekranda farklı yazıyor. Burasına bir bakın. Şurada bir aşağı inen bir balık gibi. Diğer tarafta daha dik. Arkadaşlar burada derinlik 134 metre. Garmin Striker 5 cv Plus gördüğünüz gibi çalışıyor. Bölünmüş ekran menüsüyle. İnşallah yazdırdığımız balıkları alabiliriz. Gördüğünüz gibi 130 metre. Balık şu an altımızdan çıktı. Burada da aslında asıl görüntüsünü, yayı görüyorsunuz.
Flaşörlerin çakışına dikkat edin. Şimdi altımıza girerse tekrar yazmaya başlayacak. Şu an derinlik 136 metre ve şunlar balıklar. Gittiğimiz rota ani derinleşiyor. Bu nedenle yakınlaştırma da açık olduğu için çok görünmüyor. Şimdi yakınlaştırmayı kapatalım. Uzaklaştır diyelim. Yani dipten bize yaklaşık 50 metre yukarısını gösterse bizim için yeterli olur. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yapıştırdım bir tane. Harika bir kuzu. Harika bir hayvan. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ah, kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Hop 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 hop. Aman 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 aman. Arkada platform var, ona sürtürüyor. Biraz gitmesine izin veriyorum tabii. Bıraktı mı? Yo, burada. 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 Oh! Harika be! Ah! Vay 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 baba vay. Ah! Derinlik 119 metre. Biraz önce gördüğümüz kuzulardı bunlar. Ah! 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 Hocam. Aldım. Aldım. Açamıyorum, konuşamıyorum.
Ah. Ah. Baya baya büyük bir hayvan geliyor. Baya büyük bir hayvan geliyor. Ah. Ah. Tabii büyük bir hayvan diyorum ama bu Jigging Master sağ kol. Ben genelde sol kolla avlanıyorum. Bu nedenle tabii çok güçlü bir makine. Ne oldu? Gitti mi? Gitti galiba. Gitti. Erken sevinmek böyle bir şey. Yo. Var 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 var. Nasıl bir şey bu? Yazılı mı acaba ya? Ben kuzu diye. Ama kuzu gibi mücadele ediyordu. Kırmızı mı yoksa? Bilinmeyenli. Çok bilinmeyenli bir denklem oldu. Evet, hala üzerinde. İnşallah güzel bir kuzudur.
Birkaç aydan beri hiç kuzu tutamadık. Oo, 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 oo. Oo. İşte bu be! <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için. Dur. Bunu çıkartmam gerekiyor. En güzel yerine girmiş. Buradan kurtulmasına imkan yok. Gördüğünüz gibi. Damağının tam yanında. Evet. <laughs> Isır, ısır. Burnumu bile ısırabilirsin. Seni çok bekledim. Hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar, bu güzel canlı bizim oldu. Daha iyileri sizin olsun. <laughs> Çok güzel ya. Harika. Arkadaşlar, bunu biraz önce tarttım. 5 kilo geldi. O yüzden doğru bir av değil bu. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu hayvanlar 40 kilo, 50 kilo, 60 kiloya kadar çıkabiliyorlar. Ve biz bunu suya bırakacağız. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Hadi güle güle bakalım. Aa, İşte budur be. <laughs> Merak etmeyin, o dudak yarası da çok kısa bir süre içerisinde iyileşecek. Tuzlu su bu tür yaraların kapanmasında çok iyi geliyor. Ve dediğim gibi 5 kiloluk balıkları almayalım ki sadece bizler değil, torunlarımız da balık yiyebilsinler. Neslini tüketir miyiz? Kimilerine göre hayır. Kimilerine göre bu balık vahşi bir balık. Yani yırtıcı bir balık. Dolayısıyla bunun nesli tükenmez. Ama bu küçük bir balık. Nesli tükenmese bile bu küçük bir balık. 5 kiloluk balık denizlerin olsun. Büyüsün gelsin. Hadi bize rast gelsin ama devam edelim.